Şimdiki hoşumuza gidiyor. Çok iyi yol oldu. Allah razı olsun diyoruz. Orada ufak tefek aksilik oldu ama o da Allah'tan gelen bir şey. Kimse istemez öyle olmasını. İnşallah onu da şey yaparlar, inşallah düzelir.
Buradan çıktığınız zaman ikinci makasa kadar gidiyorsunuz. Siz hiç
Ya onun için ve bulunmaz veli nimet bizim için ya. Çok iyi bir şey. Hatta çoğu kimse gelip burada camiden çıkan geliyor burada yolu görmeye geliyor ya. İyi bir şey olmasa buraya gelir mi? Hava iyi olsa var ya burası doluyor böyle. Millet yolu seyretmeye geliyor. Ya böyle bir şeye kavuşmuşuz. Bir de böyle gidecek, devam edecek. Arkadaş Çatalağzı'ndan geldi. İstemez mi burada ta yukarılara dolaşıp da buradan sahilden 2 dakikada gitmeyi istemez mi?
Cumhurbaşkanı gelecek açılışına.
İnşallah, inşallah daha iyi olur. Daha iyi olur işe inşallah.
İnşallah gör şey yaparız.
Filyos'a kadar devam edeceğiz.
He, evet. Yani bu bizim için çok iyi. Yani kimse buna kötü de diyemez. Buna kötü denecek bir şey yok ki ya. Yani ne park, ha parkın yarısı duruyor orada. Gene kimi oturan otursun orada kardeşim.
Bu yol Filyos'a kadar gidecek.
He, tamam.
Karadeniz gazı da Filyos'tan çıkacak.
İnşallah evet.
Bütünleştiği zaman
Filyos'ta zaten büyük yatırım var. Geçen gittim oraları gördüm. O çalışmalar, vinçler, onlar şeyler bir sürü orada. Çaycuma'ya şeye gittik de oradaki çalışmaları gördüm. Gerçekten yani büyük bir çalışma var ama inşallah bir deniz orayı o aldı getirdi. İşte o da bir hata mı neydi bilmiyoruz işte onda.
İsim soyisim neydi?
Bir Saadettin Aslan.
Teşekkür ederim.